İnnel belâe lâ yetehadde sadaka. Belalar sadaka engelini aşamazlar buyuruyor. Dâvu merzakum bis sadaka. Hastalarınızı ve hastalıklarınızı sadaka ile tedavi edin. İnsanlar milyonda bir çıkma ihtimali olan piyangoya şuna buna para yatırıyorlar ve hiç elleri titremiyor. Allahu Teala bize diyor ki ey kullarım verin, garanti olarak Allah olarak söz veriyorum vereceğim, elimiz titriyor. Her zaman sadaka verecek kişiler bulamayabilirsiniz ama evinizde böyle bir şey oluşturun ve mutlaka özellikle sabahleyin sadakayla güne başlamanın derdinde olalım ki fakirken vermeyen zenginken de veremez. Bu ev kimin, bu araba kimin diye sorulduğu zaman vermemiz gereken cevap biz emanetçiyiz, sahibi Rabbimdir diyebilmektir. Bunu demek kolay. Sahibi Allah'tır, emanetçiyiz diyebilmek kolay. Zor olan sahibinin Allah olduğu şuuruyla hareket etmektir. Bende bir mal var, birisinden emanet almışım. Kimin diye sordukları zaman onun yanında diyorum ki bu mal ona aittir. Ama onun iradesinin dışında kullanıyorsam ona yapılan bir hakarettir aslında bu. Dolayısıyla sahip olduğumuz her şey Rabbimizindir. Biz emanetçiyiz. Allahu Teala bazen felaketlerle, musibetlerle bunu bize hatırlatıyor. Depremde malumunuz çok zengin olan kişiler bir dakika içerisinde fakir oldular. Biz de olabiliriz. İlla deprem olması da şart değil. Dolayısıyla bu şuurla hareket etmek lazım. Malın sahibi ne istiyorsa o şekilde harcama yapmak lazım. Peki mal sahibi, yani imkanlarımızın sahibi olan Yüce Rabbimiz bizlerden ne istiyor? Muhteremler, Allah bizden infak istiyor. Kendi istediği yerlere malımızı harcamamızı istiyor. Sadakanın o kadar büyük faziletleri var ki hadisi şerifleri biraz araştırdım. Maddeler halinde 20, 30, 40'a kadar çıkanlar var. Ama ben şimdi özet bir şekilde sadaka vermenin 15 faziletini hadisi şeriflerle beraber sizlere aktarmak istiyorum. İnşallah heveslenmemize vesile olur. Elbette ki insanın teşvike ihtiyacı vardır. Mevla bizi teşvik ediyor ve bu teşvik öyle reklam kabilinden, kandırma kabilinden değildir. Hakikattir ve gerçektir. Şunu da yeri gelmişken söyleyelim. Muhteremler, bir infak vardır, bir de zekat vardır. Veya şöyle diyelim, bir sadaka vardır, bir de zekat vardır. Zekatın şartı zengin olmaktır. Zengin kişiler zekat verirler. İnfakın, sadakanın şartı da Müslüman olmaktır. Müslümansak neyimiz varsa imkanımız nispetinde vermeye sadaka deniyor. İlla şu kadar malımızın olması şart değildir. Ne kadar imkanımız varsa o kadar vermektir. Bizim bir hocamız vardı, Allah rahmet eylesin, Hasbi hocamız.
Talebelerin olduğu, böyle öğrencilerin olduğu yerde görev yapardı İsmail Ağa da. Yardım toplanacağı zaman şöyle bir uyarı yapardı. Ey talebeler, biz talebeyiz, öğrenciyiz, biz zaten fakiriz, nasıl vereceğiz ki deyip vermemezlik yapmayın. Siz 1 lira verin, şimdiki tabirle. 1 lira verin, melekler onu da yazarlar. Muhteremler, fakirken vermeyen zenginken de veremez. Bu bir adettir, bir alışkanlıktır, bir ahlaktır. Kendimizi alıştırmamız lazım. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ve men yuqa şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Kim nefsinin cimriliğinden kurtulursa işte onlar kurtuluşa ererler. Allah bizi cimri olmaktan korusun, muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, malımızın, mülkümüzün bize ait olmadığına delalet eden bir sürü ayet var. Mesela ve enfiqu mimma cealekum müstahlefine fihi. Allah'ın sizi geçici olarak tasarrufta yetkili kıldığı mallarınızdan infak edin diye Allahu Teala malın bize ait olmadığını ifade ediyor. Ve mimma razaknahum yunfikun. Kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ederler gibi bir sürü ayeti kerime var. Şimdi sadakanın faziletiyle alakalı birincisi Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki inne sadakate sirri tudfi'u gadaber rabbi. Gizli olarak riyasız bir şekilde verilen sadaka Allah'ın gazabını söndürür. Memleketimizde son dönemlerde biliyorsunuz afet üzerine afet yaşıyoruz. Ne yapmak lazım? Bu afetlerden kurtulmak için yerin sahibi, o yeri sallayanın sahibinin gazabını, evet gazabı var. Niçin? Çünkü isyan çok. Çok fazla isyan var. Mevla Teala kulağımızı çekiyor. İşte sadakayla bu gazabın önüne geçebiliriz. Bol bol sadaka vermenin derdinde olalım. Özellikle bu sıkıntılı zamanlarda. Her gün mutlaka elimizden bir şey, bir miktar çıksın. İkincisi, sadaka kişinin sadık bir mümin olduğuna delalet eder. Sadaka, doğru söyledi demektir. Sadakatün müminin Allah'a karşı sadık olduğunun bir delilidir ve ispatıdır. Biz sadaka vererek Ya Rabbi malın sahibi sensin, sen ver dedin diye veriyorum diye Allah'a olan sadakatimizi ifade etmiş oluyoruz. Üçüncüsü, sadaka malı temizler. Ticaret esnasında, kazanç esnasında ufak tefek elimizde olmayan şeylerden dolayı bir arıza geldiyse bunları da efendim temizler. Huz min emvalihim sadakaten tudahhiruhum. Onların mallarından sadakaları al ki onları temizlemiş olasın buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam.
Dördüncüsü, sadaka belalara engeldir muhteremler. Hani bir kaza atlattığımız zaman şu ifadeyi çok kullanırız. Verilmiş sadakamız varmış. Evet, innel belâe lâ yetehadde sadaka, belalar sadaka engelini aşamazlar buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Bol bol sadaka vereceğiz belalara karşı korunmak için. Bu niyetle de elbette ki hepsinin kökünde Allah'ın rızası vardır. Bunu da teşvik eden Peygamberimiz Aleyhisselam'dır. Evet, belalardan korunmak istiyorsak sigorta şirketlerine çok fazla para yatırmaya gerek yok. Tamam, Allah için sadaka verelim. Mevla bizi koruyacaktır biiznillah. Kim buyuruyor bunu? Peygamberimiz Aleyhisselam. Bu konuyla alakalı çok hadisi şerifler var ama vaktimiz kısa olduğu için kısa geçmeye gayret ediyorum. Beşincisi, sadaka bedeni hastalıklara şifadır. Hocam nereden çıkardın bunu diyeceksiniz şimdi. Evet, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Davu merzakum bis sadaka." Hastalarınızı ve hastalıklarınızı sadaka ile tedavi edin. Şifayı veren kimdir söyleyin? Allah'tır. Allah bazen doktor vasıtasıyla şifa verir. Bazen otla şifa verir. Bazen sadaka ile şifa verir. Biz doktora gideceğiz. İlaç kullanacağız. Bu ayrı bir şeydir. Ama bunun haricinde tedavi olma niyetiyle de sadaka vereceğiz. Abdullah bin Mübarek tabiinden, büyük zatlardan o anlatıyor. Birisi gelmiş, efendim yıllardır hastaneye gidiyorum. Gitmediğim doktor kalmadı. Efendim bende şöyle bir yara var. Bunun bir türlü iyileşmesini sağlayamadık diye şikayette bulunuyor. Sen bu hadisi şerifi okumadın mı? Bu niyette git bir kuyu aç. Gariban insanların olduğu yerde bir kuyu aç. Hastalığına şifa olur demiştir. Ve bu zat bunu yaptıktan sonra şifa bulduğu bize nakledilmiştir kaynaklarımızda. Altıncısı, bizim kalbi hastalıklarımıza, yani manevi hastalıklarımıza da şifadır. Yine Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor, kalbin yumuşasın istiyorsan sadaka ver ve garibanların, miskinlerin, gariplerin başını okşa diye buyurmuştur Peygamberimiz Aleyhisselam. Yedincisi, sadaka veren kimse gerçek iyiliğe ulaşmış olur. Estaizu billah, len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiklerinizi infak etmediğiniz sürece gerçek iyiliğe ulaşamazsınız. Yani siz sevdiğiniz mallardan Allah yolunda harcamadığınız sürece ben çok iyi bir adamım diyemezsiniz buyuruyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu.
Sekizincisi, sabahleyin iki melek iner buyuruyor Peygamberimiz. Birisi dua eder. Allah'ım infak edenin malının yerini doldur, tutana telef ver, tutanın malını telef et diye dua eder. İki melek buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Bizler sadaka vermekle bu meleklerin duasını da almış oluyoruz. Muhteremler, mutlaka bakın her gün az da olsa mutlaka sadaka verelim. Bir tane kumbara alın diyeceğim ama artık o bozuk paraların bir değeri kalmadı. Hani 1 lirayı 50 kuruşu atmakla bir şey olmuyor. Ben onu değiştirdim, geliştirdim biraz. Artık bir tane zarf aldım, evde zarfa koyuyorum. Mümkün mertebe koyuyorum, koyuyorum. Sonra birikince onu bir fakire veya bir hayır kurumuna veriyorum. Her zaman sadaka verecek kişiler bulamayabilirsiniz. Ama evinizde böyle bir şey oluşturun ve mutlaka özellikle sabahleyin sadakayla güne başlamanın derdinde olalım ki günümüz çok bereketli geçsin ve hastalıklara, sıkıntılara, belalara karşı da bizim için kalkan olsun. Dokuzuncusu, cehenneme karşı kalkandır sadaka. Peygamberimiz Aleyhisselam öyle buyuruyor. Onuncusu, sadaka veren kimseleri Allahu Teala 7 sınıfı gölgelendirecektir kıyamet gününde. O 7 sınıftan birisi de وَرَجُلٌ تَصَدَّقَ أَخْفَى, gizli bir şekilde sadaka veren kişi olduğunu müjdeliyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. 11.si, sadaka verilen malın bereketi artar. Bunu Peygamberimiz Aleyhisselam yemin ederek söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de de ve mâ tunfiqû min hayrin yuveffe ileykum. Hayır namına ne verirseniz mutlaka size tas tamam olarak geri ödenir diye Rabbimiz Celle Celaluhu ifade buyuruyor. 12.si, sadaka veren kimse aslında malını kendine ayırmış olur. Sadaka veren kimse malı kendine ayırmış olur. Sadaka olarak vermediklerimiz öldükten sonra birilerine kalıyor. Ama sadaka olarak verdiğimizi dünya kasasından ahiret kasasına koymuş oluyoruz. 13.sü, Allahu Teala verilen sadakayı kat kat olarak hem dünyada hem de ahirette geri öder. Hatta muhteremler, Yüce Rabbimiz men zellezî yugridullâhe qardan hasenen, kim Allah'a güzel bir şekilde borç verir de Allah ona kat kat versin. Kim bunu ister? Hepimiz isteriz. Yani Mevla buyuruyor ki fakire verdiğinizi aslında bana vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla ben sizi mağdur etmem buyuruyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. 14.sü, hayır yapmakla, iyilik yapmakla, sadaka vermekle kişinin kalbi çok huzur dolar. Hele bir deneyin. Gidin fakire, garibana yardımcı olun. Bizzat kendiniz yapın. Onun gözündeki parıltıyı bir görün. Onun duasını bir işitin.
Dünyada hiçbir şey sizi bu şekilde mutlu edemez. Gönlün ferahlanmasına da vesile olur. 15.si, sadaka veren kimse Allah'la kendi arasındaki anlaşmaya sadık olmuş olur. Allah'ım malı veren sensin, mülkün sahibi sensin, sen bana verdin, ben de senin namına veriyorum diye Allah'a karşı vefa borcunu ödemektir. Evet, sadaka vermenin çok daha büyük faziletleri vardır. Çok hadisi şerifler vardır. İnşallah prensip edinelim. Her gün mutlaka cebimizden bir şeyleri çıkaralım. Yahu unutmayın, Allah Celle Celaluhu garanti ediyor ya, güvenimiz Allah Celle Celaluhu. İnsanlar milyonda bir çıkma ihtimali olan piyangoya şuna buna para yatırıyorlar ve hiç elleri titremiyor. Allahu Teala bize diyor ki ey kullarım verin, garanti olarak Allah olarak söz veriyorum vereceğim, elimiz titriyor. Allah o imanı hepimize nasip eylesin.